İbn Abbas radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'la ilgili bir hatırasını naklediyor. <clears throat> Buyurmuş ki aleyhisselam Efendimiz, Miraç'ta iken Allahu Teala'nın onu miraca götürdüğü, cenneti, cehennemi ve bizim ancak kıyamet günü göreceğimiz şeylerin ön yapısını, ona her şeyi gösterdi. İyi insanların, kötü insanların akıbetini gösterdiği yerden söz ediyor. Buyurmuş ki aleyhisselam Efendimiz, göklerde Cebrail beni dolaştırırken çok hoş bir koku geldi burnuma. Mis gibi bir koku. Dedim ki Cebrail, bu ne kokusudur? Cennetten mi geliyor bu? Bu ne kokusudur? Demiş ki Cebrail aleyhisselam, bu Firavun'un kuaförü olan kadının yanık kokusudur demiş. Binlerce sene sonra. Nedir Cebrail demiş, bu nasıl, kimdir bu kadın? Ben Allah'a miraç için geliyorum. Cennette bana bir koku geliyor. Bu cennetin ırmaklarından, bahçelerinden mi geliyor diyorum. Bir kadının yanık kokusu diyorsun. Cebrail aleyhisselam bana bir mesele anlattı diyor. Bu kadın Firavun'un kızının ya da Firavun'un karısının kimse saçlarını tarıyor. Tararken tarak elinden düşmüş. Hani eyvah düştü diyoruz ya biz. O kadın da hem saç tarıyor, eğilmiş, Bismillah diyerek tarağı yerinden almış. Firavun'un kızı da nedir o Bismillah dediğin demiş. Kimin adıyla başlıyorsun? Babamdan başka Allah mı var demiş. Bu kadın da elbette kızım demiş. Benim, senin ve senin babanın da Allah'ı var demiş. Bırak beni tarama o zaman demiş. Gitmiş babasına. Baba demiş, bu senden başka Allah biliyor demiş. Hadisi şerif söylüyorum. Bağdat hikayesi değil. İbn Abbas hadisinden söz ediyorum.
Firavun huzuruna çağırmış. Kadına demiş ki doğru mu demiş, benden başka Allah mı var demiş. Var tabi demiş, senin de Allah'ın var demiş. Demek öyle, öyle demiş. Emir buyurmuş Firavun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarifine göre büyük bir bakır kazanı yağ doldurtmuş. Kaynatın bunu demiş. Bahçede fokur fokur yağ kaynayınca kadının 3-4 tane çocuğu var. Çocuklarıyla beraber kadını kazanın başına getirmişler. Ya şu Allah sözünden vazgeçersin demiş. Ya bu Allah sözünden vazgeçersin ya da bu çocuklarını sırayla atacağım. Sonra da seni atacağım bu kazana demiş. Bir film sahnesi tasvir etmiyorum kardeşler. Peygamberin sözü sallallahu aleyhi ve sellem. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde hadis olarak diğer hadis kitaplarında da zikredilen bir hadis naklediyorum. Sahih bir hadis okuyorum. Kadın Firavun'dan ki yapıp yapmayacağını herkes biliyor. Eşi benzeri yok gavurlukta çünkü. Ben ilahım diyor. Buralar benim ilah olduğum yerler diyor. Kadın demiş ki sen beni yakma diye sözümü geri almam demiş. Ama bu sarayda yıllardır hizmet ediyorum. Bir ricada bulunursam onu da kabul edersen memnun olurum demiş. Ne rica ediyorsun demiş. Bizi tek tek atacaksın ya demiş bu ateşe, bu kaynayan yağ kazanına. Atacağım demiş. Sonra senden rica ediyorum demiş. Hepimizin kemiklerini bir torbaya koyup bizi bir mezara koy, yavrularımdan ayrılmayayım demiş. Sen bizi yakacaksın ama Rabbim bizi birleştirecek demiş. Sen bizim bir torbaya koy kemiklerimizi. O kadarını yaparım merak etme demiş. İbrahim Aleyhisselam'ın mancınıktan ateşe düşerkenki pozisyonunun aynısı şu kuaförün pozisyonu. Kadın yanacak, kavrulacak. Fesubhanallah derdine bak, aynı mezara gömülecekmiş çocuklarıyla. Ya affedersin işte biz onu kastetmemiştik aslında. Laikliğe aykırı bir şey olduğunu kastetmemiştik. Biz de bu vatanın laik evlatlarıyız filan deseydi kurtulmuştu. Bir özür bekleniyordu ondan zaten. Ben laikliği kastetmedim. Olur mu öyle şey? Kastım şuydu buydu deyip şöyle güzel bir de avukat tutabilirdi kendine. Kadının derdi o değil de ayrı ayrı mezarlara koyma, şehit yavrularımdan ayrılmayayım diyor.
Tek tek önce büyük çocuğundan başlayarak kazanın içine atmış, hamsi kızartır gibi kızartmış çocuklarını. Son Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, en son emzikli çocuğuna sıra gelmiş. Çocuk kucağında emzikli çocuğu. Çocukla beraber atılacağını anlayınca hafif irkilmiş kadın. Bu sefer dünyada henüz yeni doğduğu halde konuşan 4 çocuktan birisi olan o çocuk dile gelmiş, anne demiş. Ateş olduğuna bakma, atlayalım demiş. Atlamışlar. Hamsi gibi kızartmış onları, zevki tatmin olmuş. Bunun üzerinden 1000-2000 sene geçtikten sonra o yanık kokusunu cennette Resulullah hissetmiş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu olayın bize bakan bir tarafı var. Şu kadının Allah inancı ve evlilik kızları okullarda harama doğru sürdüğü halde kendisine mazeret bulan babaların imanı. Hepsi Allah'a iman ama. Hiç eşsiz benzersiz iman. Faizi lokma lokma kursağından geçirirken filan hocanın ruhsatı varmış diye kılıf bulan iman, bebeklerin bile dile geldiği, atla bu ateşe anne diye konuştuğu muhteşem iman. Herkes Müslüman ama. Herkes Müslüman. Ama bir kere imandan tat aldığı için kaynayan kazanı cennet bahçesi olarak gördü. Hafif acaba cennet böyle kaynayan bir yer değil mi diye tereddüt edince Allah eski heyecanının hatırına ona sahip çıktı. 3 günlük çocuğu dile getirdi. Atla anne korkma dedi. Efendi, abla, ona Allah 3 günlük çocuğu konuşturdu. Mucize oldu bu. 4 konuşan bebekten biri oldu. Çünkü samimiydi, Allah onu yalnız bırakmadı. Sana sayfalar sayfalar Kur'an okuyor hocalar, anlayamıyorsun.
Neden? Çünkü bu kuaför hanım imanının tadını almıştı. Allah o tadı bozmadı son anda. Yahu kaynasam mı kaynamasam mı burada? Değil. Şeytan hemen bebeği aklına getirdi. 3 günlük bebek yanacak, insaf et dedi ona şeytan. Bebek bana bakma anne, atla buraya dedi. Nereye koyacağız bu kadını? Cennet bu kadının cenneti ise biz nereye gideceğiz? Yok, hep cümbür cemaat, herkes cennette olacaksa Allah'ın adaleti nasıl tecelli edecek?